İşte Allah manen bize diyor ki endişe duymayın ölmekten. Kabre girmekten endişe duymayın. Zaten kabre siz girmiyorsunuz da. Sizi korkutmasın böyle şeyler. Ben sizin sonsuz merhamet sahibi Rabbiniz olarak size bir gram zahmet çektirdim mi anne karnınızda diyor bize manen. Çektirmedin Allah'ım. Biz hiç duymadık zahmet. O karanlığı bile hissetmedik. O darlığı bile algılamadık. Hiç endişemiz olmadı. Suyun içerisindeyiz, ölür müyüz diye. Ve daha dünyaya gelir gelmez bir sütle Cenab-ı Hak ikram ediyor. Buyur kulum, hoş geldin dünyaya. İşte bu annen, bu baban, bu amca, şu bıyıklı dayı. Ne kadar güzel bir şey var. O dünyaya gel. İşte aynen böyle karşılanacaksınız berzah aleminde. Melekler karşılayacak sizleri.